Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öyküsu'nun odasını beraber gezeceğiz. Öyküsu'nun odasını merak edenler olmuş. Öyküsu, odanı gezmeme izin veriyor musun?
Evet.
Ama bütün arkadaşlarım bunu görecek.
Tamam.
3000 tane abonem var. Hepsi görecek. Kabul mü? O zaman böyle başlayalım. Arkadaşlar, Öykü'nün odasına giriyoruz. İlk önce adımımızı attık. Şöyle seksek tarzında küçük bir halımız var. Kapımızda kocaman Fenerbahçe bayrağımız var. Biz Fenerbahçeliyiz. Biraz daha ilerledik mi burada? Ne bu Öyküsü?
Yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı. Öyküsü'nün yılbaşı ağacı var. Öyküsü bu yılbaşı ağacını çok seviyor. Öykü, yılbaşı ağacında en çok sevdiğin ne?
Ha.
Noel Baba mı?
Bir de bu ağacı.
Bir de altın mı? Sen çok mu seviyorsun onu? Biz bunu Öyküsü'yle birlikte yılbaşı gecesi, değil mi? Yılbaşı gecesi mi yapmıştık? Evet, yılbaşı gecesinde süslemiştik. Çok güzel değil mi Öykü?
Kaç aboneydi?
Kaç aboneydik? O zaman 500 aboneydik.
Evet.
Burada Öyküsü'nün küçük bir masa sandalyesi var. Çalışma masası. Burada böyle, evet, burada böyle atlı karınca var.
Evet, benim de var.
Öykü tabii bunu aldığımız gün kırdı değil mi Öyküsü? Nasıl becerdin aldığımız gün kırmayı?
<laughs> Bilmiyorum.
Burada kar küremiz var. Şöyle yapalım. Işığı bitti mi bunun Öykü?
Evet.
Bakalım.
Annem büyük kadın annesi de.
Ben bunun büyüğü vardı. Müzik çalıyordu. Çok güzeldi. Ben onu kırdım. Öykü çok üzüldü. Ve ağladı değil mi Öyküsü?
Evet.
Burada da böyle Öykü çiçek çok seviyor. Ona yapay çiçek aldık. Ama çok güzel. Burada da özel eşyaları var. Çok seviyor bunları. Takıları, takma tırnakları, sürpriz şeyleri ve makyajları.
Sonra bilezikler. Makyajları.
En çok sevdiğin hangisi Öyküsü?
Ne?
Oradan. Makyaj mı?
Evet.
En çok makyaj yapmayı seviyorsun değil mi?
Burada da şeylerim var.
Burada da böyle kalemliği, kitapları, burada renkli renkli kalemleri, burada boyama kitapları ve süs eşyaları var.
Bak.
Evet ve bakın burada ne var? Squid Game'deki kız, ben onun adını bilmiyorum ama Öyküsü onu çok seviyor.
Biliyorum ben adını.
Adı ne onun?
Niye?
Kanmiya. Kanmiya mı adı?
O adı. <laughs> Öğren kız.
Ne adı ne onun? Ölen kız mı? Ama ölen kızın bir adı yok mu? Bence vardır Öyküsü.
Anne adı ise Öğren kız.
Arkadaşlar burada da evet. Burada da böyle oyuncak dolabımız var. Bu Öyküsü'nün 2 ay 2 günlükken eli ve ayağı arkadaşlar, görüyor musunuz? Öyküsü Atiye. <gasps> Bu ne Öyküsü ya? Beni korkuttun ama. Aşk olsun Öyküsü.
Burada işte Öyküsü'nün el izi ve ayak izi var arkadaşlar. Burada da squishy'leri var. Böyle yapıyorsun, sonra açıyorsun, büyüyor. Lambası, uçan balonları, Niloyası, oyuncakları ve Öykü ya yine korkuttun beni ya. Neden sürekli beni korkutuyorsun? Burada da böyle oyuncak sepeti var. Burada Barbie bebekleri var, bir sürü var.
Böyle sıkıntı yapıp burada sıkıntı yapıp tanıttık arkadaşlar.
Burada da küçük Barbie'leri var. Evet.
Cennet temiz geçse.
Evet, bence de. Sonra burada Legoları var. Burada küçük oyuncakları var.
Evet.
Burada tokaları, takıları var. Orada da oyuncakları var. Patlamış mı Öykü o? Böyle arkadaşlar, bu Öykü'nün oyuncak dolabı, oyuncakları. Şöyle. Çok seviyorsun değil mi onu? Yap bakayım, yapabiliyor musun Öykü?
Karımda da çevirebiliyorum ama yapamayacağım.
Hadi yap bakalım. <laughs> Bir daha yap. Öyküsü ya, düzgün yapar mısın?
<laughs>
Ya Öyküsü. Bir daha yap, bir daha. Arkadaşlar siz bunu yapmayı biliyor musunuz? Öyküsü bilmiyor.
Biliyorum ama yapamıyorum.
Bilmiyorsun. Yapamıyorsun işte.
Biliyorum ama etektiysem yapamıyorum.
Evet, yapamıyorsun. Bakın arkadaşlar, Öyküsü'nün burada bebeği var. Öyküsü bebeğin emziğini çıkar bakayım. <laughs> Sustur onu çabuk, sustur sustur.
Göreceğim.
Hayır, sustur çabuk. Sustur. Tamam. Emziği çıkardığımızda bu bebek ağlıyor arkadaşlar. Ne yaptın Öykü? Evet arkadaşlar, burada da böyle Öyküsü'nün yatağı var. Elsalı yatak. Böyle yastığı var, ayıcığı var.
Böyle çantam var.
Bu var, bu çok tatlı, çok güzel.
Çantam da var şurada.
Evet, ben bunu çok seviyorum. Öyküsü bunu bana verir misin?
Yok.
Benim olsun bu.
Evet.
Hayır ya, bırak, benim olsun Öyküsü. Al be, tamam, istemiyorum. Senin olsun. Şurada kocaman ayısı var. Öykü bu ayıya sarılıp yatıyor bazen. Şöyle de bir göz bandı var. Gözlerine bunu takıp uyuyor.
Evet.
Tak bakalım. Tak bakalım Öykü.
Yapacağım.
<laughs> Ay tamam tamam, zombi oldu hemen. Evet arkadaşlar, burada da şöyle güzel bir yastığı var Öyküsü'nün. Ellemeyeyim mi? <laughs> Elleme diyor. Aşk olsun Öykü. Burada da çantaları var ve çok çantası var arkadaşlar Öykü'nün.
Burada da çantam var.
Böyle kromili var.
Burada da çantalarım var.
Orada da mı çantaların var Öykü? Ne kadar da çok çantam varmış. Burada da böyle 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 bir sürü çantası var Öyküsü'nün.
Neyi göstersene?
Dans et bakayım Öykü. Ama şarkıyı da söyle.
<laughs> Arkadaşlar İngilizce şarkı söylüyor. O ayaklar ne? Bir daha yap bakayım. <laughs> Arkadaşlar burada da Öyküsü'nün elbise dolabı var. Şöyle tülleri açıyoruz.
Şu çok güzel arkadaşlar. Şu çok güzel.
Şöyle koyuyoruz. Öykü'nün kıyafetleri. Onu mu çok seviyorsun Öykü?
Evet.
Kromili tişört ve pantolonu arkadaşlar.
Annemin aynısından.
Aynı alt üstleri aldık. Çıkar bakayım Öyküsü.
Kırayım mı?
Çıkar bakayım onu. Hayır, bir tanesini çıkar Öykü. Heh, şunu çıkar şöyle.
Açayım mı?
Arkadaşlar bakar mısınız? Şuraya koyayım. Böyle bir kedili tişört aldım Öyküsü'ye.
Ama aynı renkler giyer.
Öyküsü üzerine tut bakayım. Aynı renk. Aynısı benim de var Öyküsü'yle.
Hayır, bunda giyer.
Evet, Öyküsü'yle beraber giyeceğiz değil mi Öyküsü?
Evet.
İyi, akşam bunları gezip dondurma yemeye gidelim mi? Tamam, hadi koy şimdi onları yerine. Sonra arkadaşlar böyle kıyafetleri var. Öykü'nün süslü püslü kıyafetleri.
Yine kırlenti.
Çok seviyor.
Arkadaşlar bayramda giyeceğim.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı bunlar.
Arkadaşlar
Bu da Noel elbisemiz bizim.
şunu giyeceğim bayramda.
Onu mu giyeceğim bayramda? Bayram geçti ya Öyküsü. Bir sonraki bayramda mı giyeceksin?
Ama evet.
Peki. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada Niloya'nın kıyafeti var.
Su çok güzel.
Bir dakika, o değil. Bakın arkadaşlar, bu Niloya'nın kıyafeti. Sizin var mı Niloya elbiseniz? Öykü bunu çok seviyor. Bakın kanadına. Öykü'nün 3 yaş elbisesi bu değil mi Öykü? Barbie.
Evet.
Bu da kot şort, tişört, şapka. Bu da Barbie. Öykü neden hep bu kadar Barbie elbisen var senin?
Bu.
Ay, bunu giymedin Öykü. Biz bunu unuttuk.
Diğer bayramda. Diğer bayramda giyeriz.
Evet. Diğer bayramda mı giyersin arkadaşlar? Biz bunu bayram için almıştık Öyküsü ama unutmuşuz. Bakar mısınız? Biz bunu nasıl unuttuk Öyküsü?
Evet.
Aa, sonra böyle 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 böyle.
Anne şunu tak. Takabilir misin?
Takayım bunu yerine.
Sonra bu.
Aa, bunu da giymedin. Bunu da teyzen hediye almıştı sana.
Gelen teyzem.
Evet, burada da elbisesi var kocaman. Burada da işte giydiği diğer kıyafetler var. Günlük ev içi. Arkadaşlar bakar mısınız?
Arda Güler.
Kromili bu. Ve burada da Öykü paralarını oraya koymuş.
Babalarımı saklıyorum.
Burada da kıyafetleri var ve en en can alıcı yer.
Arda Güler. En küçük bebeğimiz.
En sevdiğimiz değil mi Arda Güler'imiz? Bakın arkadaşlar, Türkiye forması 8 numara, tabii ki de Arda Güler.
Arda Güler.
Öyküsü Arda Güler'i çok seviyor değil mi Öyküsü?
Evet.
Ben de Arda Güler'i çok seviyorum.
O bebekimiz.
O bizim bebeğimiz mi?
Evet.
Fenerbahçeli olduğu için çok seviyoruz değil mi Öyküsü?
Ama Fenerbahçe'den gitti, Atatürk'e geldi.
Evet, Atatürk yani Türkiye oluyor. Milli maçlarda hep oynuyor ve şu an Real Madrid'de oynuyor değil mi Öyküsü?
Nasıl?
Evet, Real Madrid'de oynuyor ya.
Ben bilmiyordum.
Artık biliyorsun. Bebeğe bakar mısınız kocaman?
Değil mi Öykü?
Ya, yastığıma bakın.
Bizim bir odamız daha var. Orada da Öykü'nün çadırları falan var. O oda turunu da yaparız bir gün. Olur mu Öyküsü?
Evet. Annesini götüreyim mi?
Ya da gidelim mi odaya Öykü?
Evet, bakın sen de.
O odaya da gidip gösterelim mi?
Evet, hadi gel.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Öyküsü'nün odası buydu.
Burası bitti.
Ama o oda çok dağınık Öykü. Sen hep orada oyun oynadın.
Evet.
Ne yapalım, gidelim mi? Bence gidelim. Hadi gel.
Evet.
Koş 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 koş. Arkadaşlar burası işte böyle Öyküsü'nün odası. Burası benim. Buradan böyle gidiyoruz.
Burası da mutfak.
Salonumuz var. Burası da Öyküsü'nün oyun odası ama gördüğünüz gibi Öykü odayı alt üst etmiş. Bakar mısınız? Burada kaydırağı, bisikleti, akülü arabası, bebek arabaları.
Ama burası çok güzel olmuş. Ama burası çok güzel olmaz. Burası çok güzel.
Sen burayı ev mi yaptın yoksa Öyküsü? Bakabilir miyim? İnanmıyorum arkadaşlar. Öyküsü çadırı yan yatırıp ev yapmış.
Su doldu.
Ya bakar mısınız buna?
Ya şu köpeğim bana.
Çok güzel bir köpek bu.
Arkadaşlar sulara kuruttuğum var.
Çok güzel bir köpek bu. Bakayım. Kulaklığını tak. <laughs> Ev içinde ev yapmış Öyküsü arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş ama Öyküsü.
Sevdiğimi yaptı.
Sevdeyle mi yaptınız?
Evet.
Ellerinize sağlık. Böyle arkadaşlar, burası da Öyküsü'nün oyun alanı aslında.
Bir şey de süremiyorum ama göstereceğim.
Neden süremiyorsun Öyküsü? Aslında pedal atabilirsin ama yapmıyorsun. Bence bilerek yapmıyorsun.
Yok.
Yo, neden yapmıyorsun? Neden süremiyorsun? Sür bakalım.
Keşke kartını götüreyim mi?
Göster bakayım Squid Game kartını.
Arayabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Ben arayacağım.
Hadi bin bisikletine Öyküsü. Bisikletine bin.
Yok. Tamam. Oraya kadar sürebilirim.
Hadi sür. Sür bize göster hünerlerini. Yapamıyorsun Öykü.
Yok.
Aferin sana Öyküsü. İşte böyle arkadaşlar, Öyküsü'nün oyun alanı da burası. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Arkadaşlar şurasını göstermedik.
Bildirimleri açmayı, videomuza yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Atmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.